Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Gizli Adam. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber FIFA RenderZ'da ikon draftı yapıyoruz. İsterseniz hemen başlayalım. Dünya rekoru kırmayı deneyeceğiz. Neymiş dünya rekoru, bekleyin. <laughs> Çevirelim. yüz iki. yüz iki. yüz ikiden yüksek yapmamız lazım. Böyle. Fernando Torres, El Nino ile başladık. Overmars, Kaka, Suker, Xavi, Rivaldo, Carlos, Moore, e, Lam, Kol, bittik. Çeh, doksan sekiz oldu. Kondraft. Başlayalım bakalım. üç beş bir bir. Şu defans gelince daha iyi oluyor. Gullit'le başladık. Eto'o ile devam. Mateus. Xavi verme be. Full prime icon gitsek ne olur ki? Yap. Rivaldo toparlar. Puyol güzel. Alberto, Carlos Alberto, Mor ve Schmeichel. sekiz gen daha lazımdı işte ya. sekiz yok. Oho, yüz iki. Biz yüz, yüz kurduk. En şanslı draftım şu an yüz rating. yüz iki lazım bize. Bunu dört iki üç bir ile başlayalım. Pele geldi. Bittik. Pele'nin prime ikonu varsa versene. Ben yeni başladığım için bilmiyorum. Şununla başlayalım bakalım. Hadi Roberto Baggio. Hadi. Ya Pele verme. Pele istemiyorum. İstemiyorum. Pele istemiyorum. Lan bu ne ya? Normal ikonla başlıyorsun. üç beş iki ile başlayalım bari. Lan yeter ama ya. Fernando tamam. Güzel Beckham. Vieira geldi, bittik. Overmars'ın prime ikonunu versene. Best. Ondan sonra Roberto Carlos. Carlos Alberto. Gullit stoper. Gullit her yerde geliyor maşallah. Ah. Ben şey istemiyorum. İki santrafor istemiyorum. üç dört iki bir. Güzel. Klose ne ya? Puskas'ın ikonunu verseydin ya. Madem Puskas vereceksin. Şey verseydin. Prime icon. Overmars, Carlos, bir şey Gullit. Gullit almasaydım ağlardım ha. Bakalım, çok kötü. Çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü.
dört iki bir iki bir şey bir şeyler. Güzel. yüz Eto'yla başladık. Pele ile devam ettik. Sokrates'le battık. Hacı ile öldük. Bir tane de Gattuso bıçakladı. Petit kurtarmaya geldi. Lan da bıçaklamaya geldi. Carlos da geldi. Hierro da geldi. Ha, Hierro Prime Icon, ben bir şey demem. Gullit, Gullit de Petit kurtarmaya geldi bize. Çehte son bıçağı vurdu, biz öldük. Çok güzel oldu yalnız. Yani şey, dediğim şey. Ya, püh ya, Prime Icon ver. Ha, bug'a girdi. Draft. Belki yapacaktık. Bug'a girmeseydi. üç beş bir bir ver alacağım. Güzel Eto. Hadi. Puskas. Sevincimizi kursağımızda bıraktın. <laughs> Aha, iki tane Gullit. Gullit al. Beckham. Gattuso bıçaklamaya geldi yine. Rivaldo güzel. Güzel Ashley Cole ve Van der Sar. Bakalım doksan dokuz rating. Adam ne kadar kaç saat oynadı acaba bu oyunu yapmak için? Ben on dakikada yapmaya çalışıyorum. sekiz dokuz dakikada. Beşli defans deneyeceğim. Hadi. Hmm. Eto. Mateus. Bıçakla. Hepiniz bıçaklayın zaten. Essien. Güzel. Yukarıda şey aynı yerde vermesen. Birine farklı bir yerin öbür kanata alsan. Çok güzel olmaz mı? Tonks, beyin, zeka, akıl. Ve şu bakalım. En güzel şu an yüz kurduk. Ah, şunu seçeceğim ben. Heh, aa, yön gitti ya. Larsson güzel. Larsson fena değil. Rivaldo güzel. Eto'yu verseydin ya forvete. Buraya bari Eto ver. Henry ne ya? Ben ne yapayım Henry'yi? Vereceksen de belki Prime ikonu vardır. Onu ver. Best güzel. Beckham güzel bak. Orta sahamız neredeyse full Prime ikon. Yani yüzüstü Prime ikon. Aldım Lahm'ı. Gullit. Fernando Hierro ve pardon Allah Van der Sar'ımızı alalım. Kaleye full zaten Van der Sar geliyor. Ya Van der Sar ya şey. En düşük gelenleri alma challenge yapmak. Bu da bir başka videoda konusu olabilir. Gullit. Şey Cantona, Cantona, Gullit başka yerler. Uf, güzel Rivaldo. Best. Kaka. Ay işte Vieira. Öf Vieira. Öf öf öf. Carlos. Puyol defans öldü.
Van der Sar bizi hiç yalnız bırakmaz. Şu forvet hattı gelsin. Bu geri kalanlar da öbür prime ikonlardan gelsin. Zaten yaparız. Larsson e işte. Baggio da eh işte. Onlar kurtarır. Yüze yakın en azından. Overmars'ı aldık. Beckham'ı aldık. Xavi eh işte. Mateus güzel. Rivaldo güzel. Prime icon, Prime icon, Prime icon, Prime icon, Prime icon, Prime icon ver. Gol. Van der Sar bakalım. doksan dokuz. Bir rating kalmış. yüz yapsam yeter bana bu videoda. Puskas'la başladık. Yani oyun Puskas'la başlayınca oyunun bug'a girme sevdası nedir? Barnes, Rivaldo. E bu bununla nasıl anlaşamıyor? Ha, anlaşamıyor. Anlaşmıyor. Hadi. Vidic, Carlos, Lam, Van der Sar. doksan rating mi? Ha, buradan bu gelecekti. Buraya biri gelseydi belki yüzü geçer, yüz, yüz olurdu. En fazla yüz bir olur. üç beş iki. Cantona'nın Prime ikonunu neden vermiyorsun ya? Arkadaşlar bu da bu videodaki son olsun. Sonra videoyu kapatıp yani yüklerim yani, ne bileyim. Gullit'le başladık. Baggio ile devam ettik. Ronaldinho battı. Essien toparlamaya çalıştı. Best güzel güzel gittik. Maradona'nın prime ikonu varsa verseydin ya. Mateus'un prime ikonunu verseydin. Şimdi Rivaldo'yu aldık. Moore'u aldık. Polo aldık. Güzel. Carlos Alberto. Van der Sar. Şu Seedorf bak, Ronaldinho yok etti bizi Ronaldinho. Ronaldinho yerine biri bak. Biri Ronaldinho yerine biri. Seedorf yerine Moore yerine bir prime. Bir de Baggio yerine bir prime ikonla bu iş çözülür. Yani şurada Essien olduğunu düşünün, forvete bir prime ikon. Şurada Kol olduğunu düşünün, buraya Kol oldu. Şey burada Carlos Alberto olduğunu düşünün, buraya bir prime ikon. Yani böyle falan olması lazım bu hattın. Yani böyle falan olması lazımdı. İşte kalecinin de burada olduğunu düşün. Ne bileyim. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadardı. İnşallah beğenirsiniz. Videoyu beğenip kanalıma abone olup like atıp paylaşarak kanalıma destek olabilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum ve görüşürüz ve bay bay.